Tümeller tartışması eski çağ kökenli olmakla birlikte en çok orta çağda üzerinde durulmuş bir tartışma. Ama ben hep konuya bir felsefeci olarak şu açılardan da bakıyorum. Tümeller tartışması sadece orta çağın zaman dilimi içerisinde kalmış olan bir tartışma değil. Hala günümüzde de geçerli olan bir tartışmadır diye düşünebiliriz. Hemen bu nasıl olabilir diyebilirsiniz. Şöyle bunu anlatabilirim ama her şeyden önce bunu söylerken de kendi felsefi görüşümle bağlantısı içerisinde ele almam gerekecek konuyu. Çünkü felsefe aslında hepimizin kolaylıkla bulabileceği gibi, farkına varabileceği gibi dış dünya, düşünme, dil arasındaki ilişkilere yönelen bir etkinliktir. Düşünsel bir etkinliktir. Aynı zamanda felsefe bir bilme etkinliğidir. Yine aynı zamanda felsefe bir yaşama etkinliğidir. Ve bizim yaşarken, düşünürken, bilirken daima zihnimizde bir takım çerçeveler vardır. Ben bunlara kısaca kavram diyorum. Bu konuda çok yazıp çizmiş biri olarak da, kavram üzerine özellikle çok çalışma yapmış biri olarak da şöyle demek istiyorum. Eğer kavramlarımız olmasaydı biz var olanların adlarını telaffuz edemezdik, ad da koyamazdık. Onların farkına varamazdık. Onları başkalarından ayırt edemezdik. Nesneleri ayırt edemezdik. Dolayısıyla kavramlar bizim düşünürken, bilirken, konuşurken, yazarken olmazsa olmazlarımız. Kavramlarımızın da dil bağlamına yansıyan yapılarına ne diyoruz? Sözcükler diyoruz, terimler diyoruz. Peki nasıl olmuş da böyle bir tartışma ortaya çıkmış? Milattan sonra 3. yüzyılda bir yandan Platon'un, bir yandan Aristoteles'in fikirlerini bir araya getirip bir orta yol bulmaya çalışan yeni Platoncu filozoflardan Porfirios, İzagoge yani giriş, neye giriş? Aristoteles'in kategorilerine giriş adlı kitabında, ki bu kitabın bir çevirisini de yapmıştım ben yıllar önce, bu kitapta cins ve tür gibi mantıksal terimlerin veya bir takım dilsel ifadelerin gerçekten var olup olmadığı konusunu tartışmaya açıyor. Ve hatta diyor ki bu konu çok zor bir konu. Ben bu konuda diyor Aristotelesçi bir yol izleyeceğim. Bir takım ayrıntılara girmeye çalışacağım ama bu derin konuyu çok daha ayrıntılı bir şekilde ele almak gerekir. Nedir bunlar? Genel kavramlardır. Cinsler, türler, özellikler, ayrımlar, ilinekler. Bunlar genel kavramlar. Bunlar dış dünyada var olan yapılar değil. Bizim dış dünyada gördüklerimiz, dokunduklarımız aslında tekil olan, somut olan yapılardır. Deney dünyasının ögeleridir bunlar da.
İşte bu çerçevelerde deney dünyasında var olan somutluklarla zihinsel dünyamızda var olan soyutluklar arasındaki ilişkiler nasıl oluyor da birbirleriyle bağlantılandırılabiliyorlar? Veyahut da bizim düşünme dünyamızdaki kavramların gerçekten dış dünyada tam da bir karşılığı, somut, tekil bir karşılığı var mı? Bazı filozoflar bunun var olduğu kanaatindeler. Bu filozoflara kavram gerçekçileri diyoruz. Bazı filozoflara göre bunlar sadece bizim zihnimizde olan kavramlar. Entelektüel yapımızda olan, düşünme dünyamızda olan, benim deyimimle özellikle düşünme dünyamızda olan kavramlar. Bazı filozoflara göre ise bunlar bizim sadece dilimizde olan bir takım adlar, terimler, sözcükler. Şimdi bu durumda şöyle bir noktadan hareket <clears throat> edebiliriz. O noktada şu, dilden yola çıkabiliriz. Terimlerden, sözcüklerden, adlardan yola çıkabiliriz. Çünkü biz insanlar özellikle günümüz dünyasında hem yüz yüze ilişkilerde hem de sanal gerçeklikte, sanal alemdeki ilişkilerde dil üzerinden aslında iş görüyoruz. Bütün kodlama sistemleri, her şey dil üzerinden işliyor ve ben daima bir felsefeci olarak bütün felsefe tarihinde yer alan sorunların, filozofların yıllar öncesinden keşfettikleri sorunların günümüz için anlamını da merak eden biriyim. Ve bu merak ettiklerimi de başkalarıyla düşünsel olarak da paylaşmaktan yanayım daima. Günümüzde tümeller tartışması o halde neyi işaret ediyor? Bence çok şeyi işaret ediyor. Hala bizim için çok anlamlı. Çünkü biz konuşan, yazan, iletişim kuran varlıklar olarak bir takım kavramlara sahibiz. Bu kavramlarla dış dünyada var olanlar arasındaki ilişkilerin nasıl olduğu üzerinde de bir açık kafalılığa sahip olmamız gerekir. Veyahut da bu kavramlarla dil dünyamızda yer alan terimler arasında nasıl bir ilişki olduğu konusunda düşünmemiz gerekir. O zaman çok daha anlamlı hale geliyor tümeller tartışması. Şöyle ki bilgi olanla bilgi olmayanı, bilgi ile bilgi dışında olanı başka bir deyişle ayırt etme konusunda da bize çok yardımcı olacaktır. Ayrıca da var olanların çok farklı yapılarda var olduğunu, dış dünyada var olanlar, düşünme dünyasında var olanlar ve dil dünyasında var olanlar arasında ayrımlar yapılması gerektiğini öne çıkaracaktır. Bu konuda tabii ki referans noktaları veya ölçüt olarak geliştirilenler çok farklı. İnsanı aşan, aşkın bir varlık ya da varlıklar dizisinde referans noktasını bulanlarla sadece ve sadece insan dünyasını hesaba katarak bütün bu ölçütleri geliştirenler arasında fark olduğunu da görüyoruz. İki farklı anlayış böylece ortaya çıkıyor.
Ve de kavramların bizi aşan yapılar olarak addedilmesi, kabul edilmesiyle kavramların tamamen insan dünyasına, insanın zihin yapısına ve dil yapısına bağlı olduğunu kabul edenler arasında büyük farklar çıkıyor. Peki çözüm nerede? Çözüm biraz önce de dile getirmeye çalıştığım gibi eğer biz var olmayı, var olan deyimini dış dünyada var olan, düşünmede var olan, dilde var olan diye ayrımsayacak olursak, birbirinden ayrı kılacak olursak sorun da büyük ölçüde çözümlenmiş oluyor gibi görünüyor. O zaman da bizim insan olarak yarattığımız, ürettiğimiz dil ürünlerinin varlıkla buluşması, varlığı yansıtması son derece anlamlı hale geliyor. Örneğin her birimiz çok rahatlıkla ayırt ediyoruz, değil mi? Bir fizik kitabıyla bir roman arasındaki farkı görebiliyoruz. Fizik dış dünyada var olanlarla bağlantılı bir dil oluştururken roman doğrudan doğruya dış dünyada karşılığı olmayan bir dil oluşturuyor. O nedenle tümeller tartışmasını ben çok zihin açıcı olduğunu düşünüyorum. Olabildiğince erken yaşlarda bu tartışmanın gerekleri üzerinde düşünürsek çok daha iyi noktalara gelebiliriz. Felsefe kültüründen de çok şey kazanabiliriz.